Evet, kötü sonuçlar alıyoruz ee, sezon başından itibaren kendi evimizde ama bunun üzerinde sürekli olarak çalışıyoruz. Kendimizi geliştirmeye çalışıyoruz. Ee, kendi oynadığım bir önceki ligle kıyaslarsam bu ligi, buradaki tüm takımlar birbirlerini yenebiliyorlar. Herkes kaybedebiliyor bu ligde. Ee, bu yönden bu ligi daha çok seviyorum. Ama düzeltmemiz gereken noktalar da var aslında. Şu anda evimizde oynuyoruz diyoruz ama taraftarımız olmadığı için e, evimizde oynuyoruz da diyemeyiz tam anlamıyla. Çünkü taraftarsız oynuyoruz. Tabii ki bu noktaları, bu bahsettiğimiz noktaları geliştirip bir çözüm üretmeliyiz. Evet, taraftarlarımızın bu noktada üzgün hissetmeleri ve hayal kırıklığı yaşamaları çok normal. Çünkü almış olduğumuz kötü sonuçlar var ve onları bu anlamda üzdük. Ee, şu anda tabii ki de savaşmak mecburiyetindeyiz. Daha fazlasını göstermek mecburiyetindeyiz oynayacağımız derbi maçında ve kendimize gelmemiz gerekiyor. Ee, Pazar günü yenebileceğimizi düşünüyorum, yenebileceğimizi biliyorum. Bunu herkes de biliyor. Saha içerisinde olduğu gibi saha dışarısında da birlik bir şekilde hareket etmeli ve beraber hareket etmeliyiz bu anlamda. Ben taraftarlarımıza buradan bir söz veriyorum. Ee, saha içerisinde savaşan, birlik olmuş e, bir takım görecekler pazar günü Beşiktaş derbisinde. Umuyorum Tanrı da bize e, şans verir. Biz de o maçtan galibiyetle ayrılırız. Tabii ki buna ek olarak şanssız da olduğumuzu düşünüyorum. Direkten dönen toplar vardı. Tabii ki bu anlamda şanssız olduğunuz zamanlar olabiliyor futbolda. Umuyorum ki oynayacağımız derbi maçında şans bizden yana olur. Evet, aslında bizim her zaman inancımız var şampiyonluk noktasında. Kalan on bir maç var ve kazanabilecek çok fazla puan var bu noktada. Beşiktaş'ın da e, oynayacağı maçlar var. Bizim inancımız sonsuz bu noktada, inancımız var. Tabii ki aramızda konuştuk e, mağlubiyetten sonra kötü bir andı bizler için bu mağlubiyet. Ama özellikle bu zamanlarda daha çok birlik olmamız gerekiyor. Daha çok kenetlenmemiz gerekiyor. Bizim söylemiş olduğum gibi inancımız var ama sürekli olarak maç maç bakmak durumundayız. Maç maç gitmek zorundayız. İki ay sonrasını değil, her maçı bir her maçı ayrı görmek zorundayız. Ee, sonrasında da olacakları hep birlikte göreceğiz. Ee, evet, söylemiş olduğunuz gibi farklı liglerde <clears throat> oynadım. Buradaki lig biraz önce de söylemiş olduğum gibi biraz daha farklı ve biraz daha zor. Çünkü herkes birbirine kaybedebiliyor bu ligde. Ee, neyin ne olacağı bu konuda belirsiz bana göre. Tabii ki Fenerbahçe'deyim. Burada çok fazla yeni oyuncular olduğunu bir, bir kez daha eklemek isterim. Çünkü benim de aynı şekilde Ekim'den bu yana beş ay oldu buraya geleli ve benimle beraber e, çok fazla yeni oyuncu katıldı buraya. Bazen bu kısa süre içerisinde mükemmel bir kimya oluşturmanız e, zor olabilir. Tabii ki de hedefimiz e, şampiyonluk ve daha çok çalışmak durumundayız bu kimyayı sağlamak adına. E, bizde bir söz vardır, bunu dillendirmek isterim. E, bazen ağaca değil, e, ormana bakmak lazım. Yani tek bir şeye değil, bütüne odaklanmak gerekiyor, bütünü görmek gerekiyor. E, şu anda tabii ki de şansımız var, e, ligi kazanma şansımız var ve böyle devam etmemiz gerekiyor. Eski Takımımdan aslında örnek vermek istiyorum. Önceki takımda da aynı şekilde bu tarz değişiklikler olmuştu. Yeni oyuncular gelmişti, hoca değişiklikleri olmuştu ve oyuncu değişiklikleri çok fazla olmuştu. Bu bana göre çok iyi bir çözüm örneği değil. Daha doğrusu bir plana sadık kalmalı ve bu planı geliştirmek mecburiyetindeyiz ve hedefe bu noktada bu şekilde odaklanmak gerekiyor.